Aldık şimdi topu. Mitoma gördü Vlahovic'i. Güzel bir top. Dušan Vlahovic top direkten döndü. Osayi, bu nasıl bir gol sevinci Osayi. İrfan Can Masuaku'yu geçti. Açtı ortayı. Demirovic. Gördü İrfan'ı. İrfan Can vur. Talisca'nın önünde kaldı. Talisca. Vlahovic çok güzel duvar ordu. Anderson Talisca. Timber. Timber döndü Mitoma'ya. Önü bo. Evet, belki de şampiyonluk maçı. Gaziantep deplasmanında maç başladı. Haydi bismillah. Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve Fenerbahçe kariyer moduna hepiniz hoş geldiniz. Bugün önümüzde çok önemli maçlar var. Ligin son dönemine girdik. Şimdi hemen gelin bir puan tablosuna bakalım. Şu anda birinci sıradayız, lider durumdayız. En son Beşiktaş'a karşı oynamıştık ve mağlup olmuştuk. Beşiktaş'ın bir maç eksiği var ve şu anda puan farkı yedi. Ama Beşiktaş tabii maçı kazanırsa puan farkı dörte düşecek. Artık ligin son dönemine geldik. Takvimimiz de bu şekilde. Rize deplasmanına gidiyoruz. Ardından Beşiktaş kupa maçı var. Kayseri deplasmanına gideceğiz. Gaziantep deplasmanı bizi bekliyor. üç maç arka arkaya deplasmana gidiyoruz. Ardından Konyaspor maçı var iç sahada. Sonra Beşiktaş kupa maçını oynayacağız. Ve Rams Park Arena'ya gideceğiz Galatasaray'a karşı. Belki Rams Park Arena'da kupa kaldırabiliriz. Hiç belli olmaz. Ardından da ligin son maçı Trabzonspor'a karşı iç sahada. Yani zor maçlar bizi bekliyor. Önemli maçlar bizi bekliyor. Form düşüklüğümüz var ama artık yani puan kaybına yer yok. Şimdi o zaman Çaykur Rize deplasmanına gidelim. Evet, bu maça hazırız. O zaman gelin bu bölümün ilk maçına geçelim. Evet, Çaykur Rize deplasmanında maç başlıyor. Haydi bismillah. Talisca haydi oğlum. Güzel pres. Top bizde olması lazım. Top bizde. Timber haydi oğlum. Güzel kırdın. Baktın kaleye. Timber. Kaleci Grbic. Etkili başladık maça. Devam. Oğuz Aydın topu kaybetti. Talisca orada. Partey önü bomboş. Thomas Partey yine Grbic. Hemen prese devam ediyoruz. Aldık şimdi topu. Mitoma gördü Vlahovic'i. Güzel bir top. Dušan Vlahovic top direkten döndü. Ya abi ne alaka ya. Alamadık topu. Beyler dikkat, beyler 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 dikkat. O Oster ne yapıyorsun ya? Raşit Ghezzal attı. Oster ne yapıyorsun? Neyi izliyorsun Oosterwolde ya? Şuna bak. Yanından geçti gitti adam ya. Allah Allah. Bir sıfır gerideyiz. Haydi. Oosterwolde aldı şimdi topu. Oster girdi içeri. Oosterwolde vurdu. Korner. Oğuz içeri girdi mi? Döndü geri. Dışarıda kim var? Timber var. Timber. Olmadı. Oosterwolde baktı kaleye, önü boş. Oosterwolde olmadı.
Vlahovic aldı topu. Vlahovic. Abi çok fazla ataklar harcıyoruz. Vallahi çok harcıyoruz ya. Gördü Partey'i. Oğuz Aydın. Osayi gördü. Osayi Samuel al topu. Çok güzel gol. Osayi, bu nasıl bir gol sevinç Osayi. bir bir. Haydi. Haydi daha iyi beyler ya. Bizi burada heyecanlandırmayın. Çok güzel oynadık ha. Ya çok güzel bindirdi. Bu sefer de rakibin sol bek hata yaptı. Durum bir bir. Haydi beyler haydi. Puan kaybına tahammülümüz yok. Gözünü seveyim. İlk yarıda bir sıfır, bir sıfır diyorum. bir bir bitiyor. Devam haydi. Akintola. Skriniar. Aman. Aman. Aman Sommer. Al top Sommer. Vallahi enteresan işler ya. Gerçekten enteresan. Mitoma aldık mı topu? Aldık topu. Dušan Vlahovic iki. Attık golü. Mitoma. Aslanım benim. Topu nasıl aldın oradan sen ya? iki bir öndeyiz. Haydi. Daha iyi beyler, daha iyi. Daha sakin en azından. Gözünü seveyim be. Mitoma şurada topu kaptı. Güzel bir pas Vlahovic'e. Beyler haydi ya. Gol yemeyelim ne olur. Ne olur gol yemeyelim artık, yeter. Yapmayın, yapmayın beyler, yapmayın ya. Vurdurmayın adamları ya. İşte bu, rakip gelemiyor. Gelemiyor rakip. Alamadık, aman dikkat. Aynısı devam. Son bir dakika ve maç bitti. Allah'a şükür maç bitti. Vallahi yani Rize deplasmanında zorlandık. Çok zorlandık. üç puanımızı aldık. İlhan Palut'u tebrik ediyoruz. Yani şampiyonluk yolunda çok önemli bir üç puan. Yani Vlahovic, Allah sana razı olsun ya. Yani bu transfer çok doğru bir transferdi. Evet, yüzde kırk iki topla oynamışız. Yani gerçekten kötü performansımız devam ediyor arkadaşlar. Evet, sıradaki maçımız Beşiktaş'a karşı yarı final mücadelesi. Türkiye Kupası'nda bakalım finale kalabilecek miyiz? Avantajlı bir skor elde etmemiz lazım. Ama bir Türkiye Ligi'ne bakalım. Durumlar ne? yetmiş iki puanımız var. Beşiktaş kaybetti. Şöyle bir bakalım. Galatasaray dört üç Trabzon'a kaybetmiş. Çok iyi. Çok iyi. Beşiktaş dört sıfır kazanmış. Puan farkı şu anda altı puan. Yani herkesin maçı şu an aynı. altı puan farkımız var Beşiktaş'la. Yani Galatasaray'la puan farkımız on. Yani yolumuzda güzel bir şekilde devam ediyoruz. altı puan fark var. Gözünü seveyim yani buradan şampiyonluğu vermeyelim ya. Lütfen. Evet, bu on bir ile maça çıkıyoruz. Bakalım Kadıköy'de bu maç nasıl geçecek? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer hype puan atmak istiyorsanız lütfen hype puan atın. Teşekkür ediyorum. Gelin şimdi Beşiktaş maçımıza geçelim. La bir beğenin lan. Evet, Kadıköy'de maç başlıyor. Haydi bakalım bismillah. Torres. Yapmayın beyler, daha baştan başlar başlamaz yemeyelim abi golü ya. Ya Mert Günok.
Allah'ım ya Rabbim ya. bir sıfır gerideyiz. Haydi beyler ya, gözünü seveyim. Levent Mercan döndü geri düşen Tadic. Tadic gördü Demirovic'i. Demirovic güzel vuruş. Demirovic bir bir. Durum bir bir, işte bu. Haydi kendimize gelelim. Kadıköy'de attı golü nöbetçi golcü. İşte bu. Haydi beyler, haydi devam. Ya gözünü seveyim, böyle kolay goller yemeyelim ya. Adamlara geldi attı hemen. Gerçi biz de hemen geldik attık. Olur olur. Haydi daha iyi. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can Masuaku'yu geçti. Açtı ortayı. Demirovic. Timber. Bizot. İki pozisyonda kurtardı. Ah be Demirovic'im be. Az kalsın atıyorduk. İrfan Can Kahveci açtı ortayı şimdi. Partey kafayı vurdu Bizot. Timber'e doğru da abi neyi bekliyorsun ya? Immobile, aman Rafa'ya dikkat. Torres. <laughs> Ya abi bu ne ya? Adamların attığı giriyor Mert Günok. Şu kaleyi nasıl koruyorsun ya? Rafa Silva. iki bir. Mert Günok. Hey yavrum hey. Etkili geldi ama hiç kimse yok ona yardım eden. Hiç kimse yok. Levent Mercan. Tadic. Gördü şimdi Tadic. Timber'i. Timber vur oğlum. Bir daha vur Timber. Bunlar nasıl goller ya? Abi bunlar nasıl goller? Gözünü seveyim. iki iki. Ya enteresan işler dönüyor ha. Vallahi enteresan. Durum iki iki oldu. Ya Timber şurada vurmadın. Kimse de gelmiyor baksana. Enteresan. Haydi. Ya Fenerbahçe Beşiktaş maçları hep güzel olur. Ama yani artık yeter, gözünü seveyim be. Levent koş oğlum. O seni görür. O seni görür. Levent Mercan. Levent çıkardı. Demirovic üç geldi. Demirovic. Ya Tadic sen var ya büyük adamsın ya. Vallahi büyük adamsın ya. üç iki öndeyiz. İlk yarı yani beş gol var. beş gol var ilk yarıda. Dušan Tadic'ten Levent Mercan'a çok güzel bir pas. Ve durum üç iki oldu. Kadıköy coşuyor abi. Ulan Bizot ne pozisyonlar kurtardım be. Levent Mercan çok güzel çıkardı. Demirovic köşeye attı golü. Devam haydi.
Levent Partey'i gördü. Fred Demirovic'e. Fred Dušan Tadic'i gördü. Tadic alamadık. Kafayla indir. Partey top bizde. Sakin. Hayır hayır sakin. Mert Müldür önü bomboş. Mert gördü şimdi. İrfan Can Kahveci. Djiku'yu gördü. Djiku indir. Çok güzel indirdi Fred. Olmadı. Djiku sen işin ne orada oğlum? Aha. Fred vur. Hoca. Tadic. O Levent'i görür. O Levent'i görür. Levent açtı ortayı. Kafayı vur, olmadı. Fred çıkar topu. Sakin. Tadic. Mert Müldür'e. Mert Müldür. İrfan Can Kahveci. İrfan çıktı dışarı. Bindir Mert. Çok güzel top. Çıkar dışarı. Timber. Korner. Evet, etkili geliyoruz. Ama atmamız lazım. Yani avantajlı skor istiyoruz. Gol yemeyelim de. Ne olursa olsun. İrfan Can Kahveci. Partey indirdi topu. Levent yapmayın beyler, bomboş. Arkaya gelin, alo. Abi adamlar geldiğini atıyor ya. Biz o kadar pozisyona giriyoruz, atamıyoruz. Adamlar geldiğini atıyor, üç üç. Osayi sen nerede kaldın be oğlum be? Osayi diyor Mert Müldür. Gerçi Mert orada da. Abi. Ya burada Torres'e kızamam çünkü ben oraya baktım. İrfan'a. İrfan devam koş. Timber. Demirovic devam koş. Bitir bunu Demir'im. Bitir bunu Demir'im be. dört üç. Allah Allah. Nasıl maçlar oluyor anlamış değilim. Vallahi anlamış değilim ya. dört üç öndeyiz. Artık gol yemeyelim ha. Artık yemeyelim. Bir zahmet yemeyelim be. Oyuncu değişikliği hadi. İsmail gördün Demirovic'i. Demirovic çıkardı. Abi. Niye vurmadık ki ya? Niye vurmadık ki ya? Sakin. doksan artı bir hocam. Bitti hocam. doksan artı bir bitti hocam. Bitir maçı. Teşekkürler. dört üç kazanıyoruz kendi sahamızda. Zorlana zorlana geri düşe düşe kazandık. Bir golle avantajımız var. Yani umarım finale kalabiliriz. Demirovic üç gol atmış aslanım benim. Keşke sonunda bir daha vursaydık be. Neyse haydi devam. Yani yüzde elli dört top oynadık. on şutumuz var. yüz on bir pas denemesi. Daha iyi olacak abi. Daha iyi olacak haydi. Galatasaray'da dört bir yenmiş Göztepe'yi. Yani rakibimiz büyük ihtimal Galatasaray. Sıradaki maçımız Kayserispor'a karşı. Kayserispor şu anda ligde on sekizinci. Yani bu maçı rahat bir şekilde almamız lazım. Aynı zamanda eski takımımıza karşılaşıyoruz. Kayseri'ye İsmail Hoca geri dönüyor. Yani Kayseri'de çok iyi performans göstermiştik. O performansla Fenerbahçe transfer olduk. Şimdi ise Kayseri'ye geri dönüyoruz. Memleketime geri dönüyorum. İlk on birimizi yaptığımıza göre şimdi gelin Kayseri'ye gidelim. Evet, Kayseri'de maç başlıyor. Haydi bismillah. Kadri Stadyum'da Maça başladık. Ondan Talisca, önü boş. Anderson Talisca. Onurcan Piri. İrfan bu statta güzel golleri var İrfan'ın. İrfan baktı kaleye, İrfan, Onurcan. Vlahovic gördü İrfan'ı. İrfan Can vur. Talisca'nın önünde kaldı. Talisca mermi yolladı, mermi. Aslanım benim. Etkili başladık. bir sıfır öndeyiz. Yavaş yavaş özgüven geliyor. Samba yapıyoruz, samba. İşte bu. Sakin sakin devam. Sakin sakin devam. İrfan önde kaldı, top vuramadı ama Talisca, Anderson Talisca çok hızlı vurdu. bir sıfır öndeyiz. Kadir Has Stadyumunda. Oosterwolde var orada. Onu geçemezsiniz. Onu geçemezsiniz. Mitoma, Vlahovic, Talisca'yı gördük, veremedik. İrfan Can Kahveci. O da baktı kaleye, İrfan Can Kahveci. yirminci dakika, durum iki sıfır. İrfan Can attı. Aslanım İrfan ve hocasına koşuyor. İrfan Can Kahveci hocasına koşuyor. Aslanım benim. Hocan seni seviyor oğlum. Hocan seni seviyor. İnanıyor sana. Kaptan attı. iki sıfır oldu durum. Deplasmanda çok rahatız. Yani Kayserispor gerçekten yani çok iyi bir performans gösteremiyor şimdiye kadar kendi sahasında. İrfan Can Kahveci'ye en arkayı gördü. Talisca indirdi. Dušan Vlahovic olmadı. Güzel bir set ama olmadı. Devam. Osayi indirdi topu İrfan'a. İrfan, Talisca. Anderson Talisca uzaktan. <laughs> Az kalsın giriyordu. Talisca bugün formda. Oosterwolde girdi araya. Oster hemen gördü Vlahovic'i. Vlahovic tekrar Oster. Ande. Abi. Ben yuvarlağa niye bastım gerçekten ya? Neyse. Talisca açtı ortayı. Dušan Vlahovic, Onurcan. Talis Aha. Vur, bitir. Bitir. üç sıfır oldu. Bir anda Skriniar aldı topu. Top Vlahovic önde kaldı ve durum üç sıfır. İlk yarıya üç sıfır önde giriyoruz. Hocam bu golü ben Milan Skriniar'a yazarım. Abi şurada ne oldu ya? Aldı şurada topu. <laughs> Vlahovic bir de arkasından dönüyor ya. Onurcan Şaşkın. Onurcan Şaşkın. Maçın ilk yarısı üç sıfır bitiyor. Güzel oynuyoruz. Güzel bir şekilde devam edelim. İrfan Can Kahveci geçti İrfan. İrfan Can Onur. Oosterwolde top oyunda. Top oyunda. Şimdi Oğuz Aydın. Vlahovic çok güzel duvar ordu. Anderson Talisca. Bugün bu adam coşuyor abi. dört sıfır. Kayseri'de durum dört sıfır.
Rahatız. Bugün gerçekten çok rahatız. Güzel. En azından yani kendimize geldik diyebiliriz ama Kayseri'de gerçekten yani on sekizinci ligde, o yüzden çok da yüksekten konuşmak istemiyorum. Zaten ligin sonuna geldik. İrfan Can gördü şimdi Dušan Tadic'i. Tadic, dedem ortada. Dedem ortada. Edin Dzeko. Nereye Dzeko'm, nereye? Tadic ve hakem maçı bitirdi. dört sıfır kazanıyoruz. dört sıfır Kayseri deplasmanından galip ayrılıyoruz. Kayserispor taraftarını da alkışlıyoruz. Yani Kayseri'den çıktık biz bu yola. İsmail Hoca burada başladı teknik direktörlük yoluna. Anderson Talisca iki gol attı. Maçın adamı oldu. Rahat bir şekilde galibiyetimizi aldık. Şimdi o zaman Beşiktaş maçına geçelim yavaştan. Yani yüzde altmış üç top bizde, on üç şutumuz var. yüz on bir pas denemesi. Güzel. Evet, Beşiktaş Hatayspor'a karşı sıfır sıfır oynamış. Berabere kalmış. Puan farkı bir anda sekize yükseldi. Güzel. Yani yavaş yavaş yeniden puan farkını açıyoruz. Ligde artık dört maç kaldı. Yani deplasmana gidiyoruz Gaziantep'e. Eğer Beşiktaş burada da maçını kaybederse şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Yani Fenerbahçe uzun zaman sonra yeniden şampiyonluğu olacak. Yani gerçekten İsmail Hoca ile beraber muhteşem bir dönem geçirdik diyebiliriz. Fenerbahçe'yi biz şampiyon yaptık diyebiliriz. Ama tabii ki öncesinde Gaziantep deplasmanından üç puan almamız lazım. Evet, şimdi Gaziantep maçına gidiyoruz. Galatasaray'da Beşiktaş'la oynuyor. Yani burada gerçekten yani bir puan kaybı gelebilir ve şampiyonluğu ilan edebiliriz. Yani gerçekten önümüzdeki maça bakmamız lazım. Ama tabii ki biz önce kendi maçımızı oynayalım. üç puanımızı alalım. Puan farkını on bire çıkartalım. Sonra bakarız. Sonra Beşiktaş maçını bekleriz. Evet, belki de şampiyonluk maçı. Gaziantep deplasmanında maç başladı. Haydi bismillah. Timber. Timber döndü Mitoma'ya. Önü bomboş Mitoma. bir sıfır öndeyiz. Mitoma attı. Gaziantep deplasmanında bir sıfır öndeyiz. Şampiyonluğa gidiyoruz. Şampiyonluğa. İşte bu. Devam haydi. bir sıfır öndeyiz. Gaziantep deplasmanında Mitoma'dan çok şık bir gol. Kimse üstüne çıkmadı. Attık golü. Vallahi tam köşeye. Tam köşeye. bir sıfır devam. Talisca gördü Oster'i. Oster çıkar. İşte bu sezon bu golleri çok fazla sayıda attık. Set hücumdan Oosterwolde'yi, Osayi'yi bindirdik half space'ten ve gollerimizi attık çok sayıda.
İrfan önü bomboş. Ondan Talisca, Mitoma abi çok hızlı vurduk ya. Kontrol edecek sandım da etmedi. Döndük şimdi. Mitoma. Mitoma güzel sıyrıldı. Mitoma güzel sıyrıldı. Şimdi birini daha gördü. Onu da geçti. Vlahovic'e. Dušan. Vlahovic Talisca'ya. Geçmedi. Geçmedi ve ilk yarıda bir sıfır bitiyor. bir sıfır öndeyiz. Şimdi Mitoma. Vlahovic kendi gidiyor. Anderson Talisca uzaktan. Kaleci Diudis. Aman aman Maxim yapma. Maxim yapma. Bir an aklıma Immobile geldi, çok korktum. Vallahi çok korktum. Güzel top Mitoma'ya. Mitoma önü bomboş. Baktı kaleye Mitoma. Az kalsın atıyorduk golü. Talisca yerden oynadı. Şimdi Oğuz Aydın. Talisca açtı ortayı. Timber indirdi. Mitoma tekte vurduk. Olmadı. Değişik bir set hücumu denedik. Olmadı. Partey. Partey ne yapıyorsun Partey? Sakin.
Ait alanlara girmeyiniz.
Beyler. Skriniar dikkat. Osayi, Osayi, Osayi. bir bir. bir bir. Bu olmamalıydı. Kontradan yedik. Ya yiyeceksek böyle yiyelim ya. Şöyle kontralardan yiyelim. Yapacak bir şey yok. Gomez. Beyler. Beyler. Ya beyler ne yapıyorsunuz ya? iki bir oldu ha durum. Geri düştük. Alo. Kendinize gelin ya. Beyler ne yapıyorsunuz? üç bir. Adamlar geldi geldi attı be. Şaka maka enteresan. üç bir gerideyiz. Oğuz Aydın Demirovic'i gördü. Ondan Vlahovic. Dušan Vlahovic göm. üç iki. Al topu. Al topu haydi. Tamam hadi haydi haydi. Haydi. Döner abi döner. Bu maç döner. Ya Gomez. Beyl Osayi. Ya baba biraz kayın ama siz de gözünüzü seveyim be. Biraz kayın ama ya. Adam. Baba beş meş yemeyelim ha artık. Alo.
Yani beş yemeyelim şöyle, rezil olmayalım ha. Hadi şampiyonluğu garanti edemedik ya, beş yemeyelim bir zahmet. dört iki kaybediyoruz Gaziantep deplasmanında. Ya her şey çok iyi dedik. Açtık şom ağzımızı. Vallahi açtık şom ağzımızı ya. Yazıklar olsun. Beşiktaş ne yapmış ona bakmak lazım. Beşiktaş iki sıfır mağlup olmuş. Kazansak şampiyonuz. Partey cezalı. Partey cezalı mı? Sıradaki maçımız Konyaspor'a karşı. Evet, puan farkı şu anda sekiz ve üç maçımız kaldı. Bir daha bir bakalım. Evet, Konya maçı, Galatasaray maçı ve Trabzonspor maçı var. Yani eğer Konya maçını kazanırsak puan farkı sekizde kalacak ve şampiyon olacağız. Yani kendi sahamızda Konyaspor maçında şampiyonluğumuzu garantileyebiliriz. Eğer bu maçta bir kayıp gelirse, bir puan kaybı gelirse Galatasaray deplasmanında şampiyon olma şansımız yüksek. Yani Rams Park Arena'da şampiyonluk gelebilir. Rams Park Arena'da kupa kaldırabiliriz. Yani enteresan işler olabilir. Tabii daha önümüzde Beşiktaş maçı var. Türkiye Kupası'nda finale kalmak istiyoruz. Galatasaray'la iki sefer daha mücadele edeceğiz. Tabii ki eğer yarı finalde Beşiktaş'ı geçersek kupa finalinde de Galatasaray'ı yenmemiz gerekiyor. Gol kralı Dušan Vlahović yirmi sekiz gol attı. yirmi sekiz maçta Dušan Vlahović. Yani güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bizim takımdan Dušan Tadić'in dokuz golü var. İkinci adam Tadić mi? Enteresan. Başka kimse yok mu abi gol kralında? Bu nasıl iş? Vallahi yok. Enteresan. Asist kralı Oğuz Aydın on altı asist yapmış. Timber'in on asisti var. Vlahovic dokuz, Tadić sekiz, Talisca sekiz. Burada bizim oyuncular çok. Mitoma'nın yedi asisti var. Enteresan. Yann Sommer de dokuz maçta gol yememiş. Berke Özer on dört maçta gol yememiş. Helal olsun. Mert Günok da üç maçta gol yememiş. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde şampiyon olacağız diye umut ediyorum. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Bir sonraki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.